Hayırlı günler kıymetli dostlar. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Yunus'umuz böyle söylüyor. Sevmek ve sevilmek. Bütün varlıkların sevgiye, sevmeye, sevilmeye ihtiyacı vardır. Bu özellik Yüce Rabbimizin, Rahman'ın, Rahman, Rahim olan Rabbimizin varlıklara en büyük hediyesidir. Yaratılıştan gelen bir özelliktir. Sevgi, aynı duyguları paylaşmak ve aynı yöne doğru bakmaktır, koşmaktır. Sevgi, hayatımızın anlamıdır. Sevgi yoksa hayatın anlamı yoktur. Ve sevgi, eşyanın, varlıkların mahiyetini kavrayabilmektir. Bütün eşyanın bir zahiri yönü var, bir batini yönü var. Şöyle dıştan baktığımızda bir dış görünüşü var ama bir de iç alemi, deruni yönü var varlıkların. İşte buna mahiyet diyoruz. Niçin yaratılmış, yaratılış gayesi, yaratılışındaki hikmetler vesaire. Ve sevgi Rabbimizin biz kullarına en büyük, hatta biz kullarına ifadesini biraz daha genişleteyim, bütün varlıklara, başta insan olmak üzere en büyük ikramıdır, en büyük nimettir sevgi. Dolayısıyla başta insan olmak üzere bütün varlıkların sevgiye ihtiyacı vardır kıymetli dostlar. Evet, sevmek imanın da bir gereğidir. İmanımız var, inançlıyız. Elhamdülillah. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Rabbimizin sevgili peygamberimize <clears throat> indirdiği mesajlara baktığımızda sevgiye vurgu yapıldığını görürüz. Peygamberimizin hadislerinde de bunu çok rahatlıkla görebiliriz. Sevgi hep öne çıkmıştır. Sevgi konusu önemsenmiştir Kur'an'da da ve Peygamberimizin sünnetinde de hayatında da. Dolayısıyla biz İslam dinine sevgi dini diyebiliriz. Temelleri sevgi üzerine atılmış bir toplum, bir din. Evet, yine onun kurduğu toplum sevgi toplumudur. Yani İslam'ın oluşturduğu, meydana getirdiği toplum sevgi toplumudur. Bu toplumda sevgi hakimdir. Kin, nefret ve düşmanlığa yer yoktur. Dolayısıyla bizim medeniyetimize sevgi medeniyeti de rahatlıkla diyebiliriz. Sevgi medeniyeti. Evet, biz bu medeniyetin çocuklarıyız. Hamurumuz sevgiyle yoğrulmuş. Bunu hayatımızda göstermeliyiz. Bütün hayatımızın bütününde, tamamında sevgiyi açığa çıkarmalıyız. Her yerde, her zaman. Ayrıca kıymetli dostlar, sevgide samimiyet gerekir. Sahte sevgilere yer verilmemeli. Yani İslam'a göre beşeri münasebetlerde, sosyal ilişkilerde samimiyet gerekiyor. Ve arkasında, merkezinde samimiyet deyince ihlas anlaşılır. Yani Allah için sevmek gerekiyor. Görüşmelerimiz, buluşmalarımız, konuşmalarımız Allah'ın rızasını kazanmak için olmalıdır. Bu sevgiye biz el-hubbu fillah diyoruz. Neyi seviyorsak, kimi seviyorsak Allah için sevmek. Şayet birini sevmeyeceksek, o sevmemeyi de yine Allah için yapmak gerekiyor. Rabbimiz istemediği için, hoşlanmadığı için biz de sevmeyebiliriz, hoşlanmayabiliriz. Öyle de olması gerekir zaten.
Allah sevgisinden, ihlas ve samimiyetten yoksun insanlar arasındaki sevgi geçicidir, menfaata dayalıdır, çıkara dayalıdır ve o çıkar, o menfaat ortadan kalktığı zaman sevgi de ortadan kalkar, yok olur, gider. Dolayısıyla kimi seviyorsak, neyi seviyorsak Allah için sevmeliyiz. El hubbu fillah vel buğzu lillah düsturu var ya, Allah için sevmek, Allah için kızmak, buğz etmek gerekiyor. Efendim, sevgiye kimden başlayalım? Önce kimi sevelim? Hiç şüphe yok ki en çok ve ilk önce sevmemiz gereken varlık Allah'tır. Rabbimizdir. Önce Yüce Allah sevilmelidir. Çünkü Rabbimiz bizlere sayamayacağımız kadar çok nimetler vermiştir. Rabbimizin bizim üzerimizde çok ikramları vardır, ihsanları vardır. Dünya hayatında kimden iyilik görüyorsak, küçük bir lütuf görüyorsak, ikram karşısında kalıyorsak ona minnet duyuyoruz, teşekkür ediyoruz değil mi? Halbuki bütün nimetleri veren Yüce Allah'tır. Dolayısıyla kıymetli dostlar, en çok ve ilk önce sevmemiz gereken varlık Yüce Yaratan'dır, Rabbimizdir. Unutmayalım, onu seven, Allah'ı seven her şeyi sever. Bütün varlıkları sevebilir. Ama Allah'ı sevmeyen, Rabbi ile arası olmayan bir kişi diğer varlıklarla da arasını düzeltemez, onları da sevemez. Ayrıca kıymetli dostlar, eşler birbirlerini sevmelidirler. Rabbimiz kendileriyle huzur bulasınız diye kendi türünüzden eşler yaratması ve aranıza bir sevgi ve merhamet koyması, var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir buyuruyor. Demek ki evlilikte de eşler arasında da olması gereken en önemli unsur sevgidir, merhamettir. Bir ailede sevgi varsa korkmayın. O aile güzel bir ailedir. O ailede yetişen, sevgiyle yetişen çocuklar geleceğimizin teminatıdır. Onlara güvenebiliriz. Onlardan zarar gelmez. Çocuklar sevilmeli efendim. Rabbimizin bize en büyük nimetlerinden, ikramlarından birisi çocuklarımızdır. Ama gelin görün ki günümüz dünyasında bu masum yavrular öldürülüyor, katlediliyor. İşte Gazze ortada. Neden? Çünkü Allah'ı sevmiyor bu insanlar. Bu zalim insanlar Yaradan'ı sevmiyor. Allah'ı sevmeyen bir varlıktan, insandan sevgi ve merhamet tabii ki beklenmez. Ama biz çocukları seveceğiz, koruyacağız, kollayacağız. Ve Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukları çok sevdiğini, onlara çok değer verdiğini, önemsediğini unutmayalım. Anne babalar sevilmeli. Onlar sebebi hayatımızdır, varlığımızdır. Yani dünyaya gelmemize sebep olmuşlardır. Her halükarda sevmek zorundayız. Annemizi de babamızı da. Bu Rabbimizin bir emridir. Onlara ihsanda bulunmak, ikramda bulunmak. Seven ihsanda bulunur, ikramda bulunur tabii ki. Ve kıymetli dostlar, bütün varlıklar sevilmeli. Zira Yüce Rabbimiz bütün varlıkları yaratan O, sevmiş ve yaratmış. Rabbimizin yarattığı bütün varlıklarda bir güzellik vardır, bir hayır vardır. Dolayısıyla sevilmeye layıktırlar. Efendim, bugünlük de bu kadar. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.